Öncelikle istiyorsan şu tanıtımı bir görelim mi baştan?
Aa, doğru söylüyorsun.
Tabii, bir tanıtımı görelim. Tanıtımın üzerine.
İşte Murat Özarı, boşuna bir Murat Özarı olunmuyor efendim.
Estağfurullah.
Ee, yarınki bölüme dair ipuçlarını kısaca bir hatırlayalım. Üzerine konuşacağız.
Ya nedir senden çektiğimiz kardeşim? Belediye mi gönderdiler seni başımıza?
Seni bize belediye göndermişler.
Kardeşi kardeşe düşürür bir kız. O derece tehlikeli. Ya konuşma benimle, konuşma. Muhatap olma kardeşim ya. Konuşma benimle ya.
Bıktım vallahi.
Evrim. Bak tekrar git evine hadi.
Evrim. Sen git evine.
Sürekli yapma, etme, sus, konuşmayın, gülmeyin. Ya sana ne?
Bu oyun tamamen konsantrasyon ve güç istiyor. Mükemmel bir mücadele Dominik'te. Kaçırma lüksü yok iki takımın da.
Ya tamam oğlum, duracak oğlum, duracak oğlum. Abi durdum, ne yapayım Arda?
Perviz at artık, gözünü sevdiğim.
Yine kaçırdı.
Bizimkiler atmayı düşünüyor mu hadi?
Her şeyini ortaya koyuyor ikisi de.
Sağ ol kardeş, bırak uğraş.
N B A'deki yıldızımız Furkan Korkmaz gibi atıyor Ersin. An meselesi, çok zorlanıyorlar.
Evet, Murat Özarı buyurun.
Şimdi Evrim ve Yasin ikilisi. Albano Romina Power ikilisi vardı meşhur İtalyanların. Bunlar da onlar gibi iyi bir ikili. Ama onar dakika onar dakika. on dakika iyiler, on dakika kötüler. on dakika dostlar, on dakika düşmanlar. Ben son yıllarda Survivor'da bu kadar çelişkili ikili görmedim. Ve dilimizde tüy bitti. Bu program başladığından beri diyoruz ki ya Evrim, sen bu adamdan iyi geçiniyorsun. Hep yanında gibi gözüküyorsun. Ama ve lakin röportaja gittiğin zaman adama demedik şey bırakmıyorsun. Bir insan bir insana beynini kuşa taksan ters uçar derse, böyle bir laf siz duydunuz mu hiç hayatınızda? Kuşa.
Yaratıcı.
Efendim?
Yaratıcı bir laf.
Yaratıcı ama çok ağır bir laf. Yani beynini kuşa taksan kuş... Hangi kuş ters iner biliyor musunuz aşağı?
Hangi?
Söyleyeceğim.
Ben zor zor bir yerden geldim.
Nasıl ters iner derken?
İlk defa duydum ben bunu.
Arkasını rüzgardan alıp iner, inince yuvarlanır.
İş, iş, güvercinler, öyle güvercinler var.
Hayır, hatta hatta derler ya angutluk yapma derler.
Ha.
Aa.
Hayır, öyle dönerek inen güvercinler var. Kelebek falan.
Hayır, şimdi o laf var. Şimdi durup dururken mesela insanlar birbirine şey yapar. Ne yapıyorsun? Angutluk yapma der.
Angut kuşu mu demek istiyorsun?
Tabii angut kuşu, angut kuşu sadece rüzgarı arkasından alır ve angut kuşu yere indiği zaman yuvarlanır. Ve onun için de insanlar birbirine angutluk yapma der. Yani beyinsiz gibi bir laftır bu. Çok ağır bir laftır. Şimdi sen bir adama dersen ki eğer beynini kuşa taksan ters uçar dersen, o adamla İyi olamazsın. Eğer iyi olursan yapmacıklık var demektir. Ben şimdi bir adamda on dakika iyi, on dakika kötü. on dakika arkasından salla, on dakika kakaka kikiki. Bu iş olmaz. Hayatta böyle şeyler yok. Bu yüzden de Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur derler. Bu ikilinin Survivor bitene kadar hep böyle geçecek. Bunlar düzelmeyecekler. Bir iyi olacaklar, bir kötü olacaklar. Bir iyi, bir kötü. Böyle dengesiz bir arkadaşlık, dostluk. on dakika iyi, on dakika kötü ben hayatımda görmedim. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani bunları devamlı böyle izleyeceğiz herhalde.
Melisa, bu arkadaşlığı nasıl nitelendirirsin, nasıl tanımlarsın?
Ee, şimdi şöyle, ne onunla ne onsuz diye ben bunu tanımlıyorum. Yani gerçekten de öyle ama e, bize renk katıyor mu?
Bravo.
Ya, İzlemeyi sevmiyor musunuz ikisini? Ben röportajlarını falan izlemeyi de çok seviyorum. Atışmalarını da izlemeyi çok seviyorum.
Gönüller Adası'nda renk kattıkları bir gerçek yani.
Ama bunu bench'e taşımadıktan sonra benim için hiçbir problem yok. Ada hayatında, ada içinde atışmanı yap. Sen- Ben izliyorum seni, zevkle izliyorum yani. Birbirine aslında bir sevgi besliyorlar. Ama dediğim gibi ne onunla yapabiliyor ne onsuz yapabiliyor. Ya bilmiyorum yani, ben bu şekilde dediğin gibi Murat Hanım.
Senin bu dediğin sevgiye kanlı aşağıya, kanlar.
Semih, Semih'le biz bu konuyu konuşmuştuk.
Kanlı ama sonuça gidiyor yani.
Ben demiştim ki acaba ikisi arasında bir kamera arkadaşlığı olabilir mi?
Hı.
Kamera arkadaşlığı. Katılır mısınız?
E, katıldık, ona zaten katıldık.
Ben katılmıyorum.
E, ikisi de kameraları çok seven arkadaşlarımız. Kameralara, e, kamerada gözükmek için birbirlerine ihtiyacı olduklarını düşünüyor. Zaten röportajlarında uzun uzun konuşan arkadaşlarımız bunlar. Uzatarak konuları böyle dallandırıp budaklandıran arkadaşlarımız. Ama onlar için çeşitlilik bir malzemedir.
Kavga da bir çeşitliliktir.
Tabii o da bir çeşitliliktir. Ee, bunu bir reyting aracı olarak gördüklerini düşünüyorum. Kendi bireysel reytingleri için. Bu kavgaların da onları beslediğini e, düşündüklerini düşünüyorum.
Hiç mi gerçeklik payı yoktur bunun içinde?
Vardır. Ama şuraya geleceğim. Survivor izleyicisi nezdinde tutarsızlık en tehlikeli şeydir. Tutarsızlığın karşılığını ee, desteklenmemek olarak görürsün. Çünkü bu hayatta da böyle değil midir? Sen e, bir e, çizgin varsa senin, bir şey söylüyorsan seninle aynı düşünen insanlar senin arkandan gelebilir. Ama senin arkandan insanlar gelirken bugün söylediğini yarın farklı şekilde lanse edersen, tutarsızca davranırsan o insanları hayal kırıklığına uğratmış olursun. O insanları ters köşeye yatırmış olursun. Haliyle e, sana oy atan insanlar yarın sana oy atmaktan vazgeçebilirler. Çünkü tutarsızsın. Bu iki arkadaşımız da tutarsızlıkları e, maalesef ki ilk günden bu yana e, böyle geldi, böyle gidiyor. O yüzden Survivor'da oy üzerinden dönen bir yarışma olduğu için, halkın e, iradesiyle şekillenen bir yarışma olduğu için halk nezdinde bu yaptığı davranışların ben negatif anlamda karşılık bulacağını net bir şekilde söyleyebilirim.
Ama şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Melisa'ya şu noktada katılıyorum. Onun söylediğini biraz da açarak.
Evrim ve Yasin kavga ediyorlar. Şimdi Survivor'ı izleyenler olarak düşünelim. Evrim ve Yasin kavga etti mi? Etti. Bize malzemeyi verdiler mi? Verdiler. Bu kavganın üzerine Evrim bir de ağlayarak üstüne röportajı veriyor mu? Veriyor. İkinciyi de olayı hikayeleştirdi. Ondan bir sonraki stepte de oyunda, bench'te biri kaybettiği zaman ya birbirlerine delice sarılıp dostluk görüntüsü veya tam tersi daha da olayın kabarması.
Tamam.
Yani Yasin de Evrim de Survivor'da yaşadığı olayları hikayeleştirebiliyorlar ve güzel anlatıyorlar.
O çok güzel bir şey. Ama ben Evrim'in fanıyım.
Yani bunu şu anda Survivor'da, bunu şu anda Survivor'da yapamayan birçok yarışmacı var. Ya başına geleni anlatamıyor, kendini ifade etmiyor veya doğru yerde eline çok önemli bir koz geçiyor, kullanamıyor.
Tabii tabii. Tabii.
Şimdi bu biraz da mizaç meselesi. Yani kimisi kendini iyi satabilir, kimisi satamaz.
Şimdi evrime bak.
Evrim'in fanıyım ben diyelim. Evrim'in fanıyım. Evrim Yasin'le kavga etti. Evrim'i haklı olarak gördüm ki fanı oldum. Onun arkasından gidiyorum. Sonra oy atıyorum, onu destekliyorum vesaire. Bir bakıyorum beş dakika sonra Yasin'le, belki ben Yasin'in fanlarıyla tartıştım dışarıda. Evrim'in hakkını savunmaya çalıştım. Böyle şeyleri görüyoruz biz sosyal medyada. Fanlar birbiriyle tartışıyorlar. Fikirsel anlamda tartışıyorlar. Bunlar normal şeyler. E şimdi diyelim üçüncü kişinin fanı. E bu iki arkadaşımız birbirinin boynuna sarılınca ben o uğurda tartıştığım kişiyle yarın neyi tartışacağım? O üçüncü kişinin fanı bizim o iki kişinin fanına ne diyecek? Yani beni de çok ters köşeye yatırıyor. Anlatabildim mi durumu?
Evet, tutarsızlık.
Biraz tutarsızlık.
Şimdi bak.
Buyurun.
Şimdi bak. Evrim. Ben şimdi evrime bakıyorum. Evrimin e, iki, iki yapısı var. Yani bir tarafta başka bir evrim, bir tarafta başka bir evrim. İki tane evrim izliyorum ben. Bir tane izlediğim evrim, öncelikle şunu söyleyeyim. İzlediğim evrimin artıları bende ne, eksileri ne? Artılarını hemen söyleyeyim sana. Bir kere evrimden çok iyi bir ev kadını olur. Yani evrim tam evlenilecek bir kadın. Neden dersen? Neden dersen? Çünkü çok e, hareketleriyle böyle hani evde böyle hani evine gelirsin sana sürekli yemek yapabilecek ve eşine çok bağlı olabilecek, evinde böyle tam bir ideal ev kadını Evrim. Neden? Çünkü orada yapmış olduğu hareketler bana bunu gösteriyor. Mesela her şeye karışıyor, giriyor, mesela bir arkadaşına bir şey oluyor, ona yardım ediyor.
Anaç.
Efendim?
Anaç.
Anaç bir şeyde yardım ediyor veya yemek olaylarında hemen öne girmeye çalışıyor. Ee, yeri geldiği zaman çok böyle duyarlı olabiliyor. Benim için o yönleri inanılmaz. Tap. Mesela bak Yasin'e bile o kadar arasında şey olan Yasin'e bile sürekli yardım etmeye çalışıyor. Yasin'le bugün kimin kavgası vardı?
Berkan.
Berkan'ın. Yasin'le Berkan'ın kavgasında he.
Bu arada ona da geleceğiz efendim. Yasin'le Berkan arasında ciddi bir tartışma oluyordu. Ee, son anda araya girdiler.
Bak şimdi Yasin'le Berkan'ın kavgasında giriyor. Yasin'i korumak istiyor filan falan. Orada bir artıları var. İnanılmaz artıları var. Ama eksi tarafı da şu. Bu kadar artın varken sen bu kadar olayların içindeyken gidip sürekli mikrofona insanları kötüleme. Gidip sürekli insanlar duymazken sen gidiyorsun oraya insanları kötülüyorsun. İnsanlara hakaret edici laflar kullanıyorsun. Orada eksiliyorsun. Onları niye yapıyorsun? Orada ne kadar güzel bir evrim var. Gidip orada insanların arkasından duymuyor insanlar çünkü. Onlara hakaret yağdırırsan orada bu sefer orada eksi bir evrim oluyorsun. Bench'te de onları yapıyorsun. Bak mesela çok iyisin. Mesela durup dururken orada diyor ki Mert'e ben gıcık oluyorum diyor. Hiçbir şey yok halbuki. Mert'le arasında o anda bir şey yok. Bench'te Mert'e ben gıcık oluyorum diyor. Sonra diyor ki ne itici bir çocuk diyor. Yeni gelen çocuk için Berkan mı?
Berkan.
He, Berkan.
Berkan.
Yani e, Evrim bunları yapma. Senin çok artıların var. Ama niye bunları yapıp eksi alıyorsun? İnsanlar hakkında çok konuşma. Hakaret etme. Onu demek istiyorum ben.
Melisa.
Yani Yasin'le bir tek sanırım problemi olan Evrim. Hani az önce ağlıyordu ya, adada şunu yapma bunu yapma, ama aksine çok güzel bir karakter sergiliyorsun. Adadan ayrılırken Fat Fatma'ydı değil mi? Öyle söyledi.
İlk giden Fatma'ya diyorsun.
İlk aynen. Çok güzel bir karakterin var. Çok güzel bir karakter sergiliyorsun. Devam et. Ee, işte takımın dinamik formu olsun, motivasyonu olsun, işte takıma taktikleri açısından olsun, ada yaşantısı olsun, işte balık tutmak vesaire olsun. E bunların hepsini yapan zaten Yasin. Bir tek senin problemin Evrim'le. Evrim'in de bir tek Yasin'le. Ama zaten bu başından böyle böyle geldi. Böyle devam edeceğini düşünüyorum. Bunu bence taşımasınlar. Ada içinde isterlerse işte kavgasını da etsinler, işte anlaşamasınlar ama balık tuttuğu zaman Yasin'in balığını da yiyorsun. Onu, onu da dinliyorsun. O işte takım seçimlerinde olsun vesaire Yasin konuştuğu zaman dinliyorsunuz. O zaman bunları da yapmayacaksın.
Ama Melisa'cığım bak bench'e taşı şöyle bench'e taşıma derken benim derdim şu. Bench'te takım olarak birbirine destek olsunlar.
Tamam.
Koş desin, hadi desin, o desin, bu desin. Bu takım oyunu çünkü bunlar yapılacak.
Hı hı.
Ama bu kadar bu kadar kavgadan sonra bench'te de böyle mıy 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 yapmak insanların gözüne güzel gelmez.
Lakayt.
Semih'in demin dediği gibi. Yani tutarlı olacaksın. Ha takım için tabii ki birbirine destek ol ama bu kadar da mıy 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 on dakika önce o hakaret bu hakaret bu kadar da mıy mıy güzel durmuyor.
Evet.
Biraz sebebi var tabii ki. Ee, orada <clears throat> Yasin de hep ön planda olmak istiyor. Evrim de ön planda olmak istiyor. Cemal Canlar var, birileri var. Oradaki e, karakterler hep birbirine yakın karakterler. Çok çok baskın biri yok. Baskın karakterler bireysel baskın karakterler. Bunu konuşmuştuk daha önce. Birilerinin üzerinde hegemonya oluşturmaya çalışan karakterler yok orada. Bir Yasin var. Ona da onu çok e, müsaade etmediler. O mizahi tavrıyla onu yedirdi. İnsanlara karışıyor ama insanlar onu çok ciddiye almıyor.